Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına atarak başlıyoruz.
Geçelim.
Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı altı ve altının katları artı üç ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm ve ön yüzden birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ilmeklerin burada e, tamamını ters olarak örüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Üçüncü ve dördüncü sırada modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini de ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyim. Modelimizi şekillendirmeye geçebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra şöyle sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi burada yine şöyle ilk ilmeğimin yönünü çeviriyorum. üç ilmeğimin üçünü birlikte Ördüm, çıkarmıyorum. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum ilmeklerimi. Tekrar burada bir kesme işlemi yapacağız. Bu sefer ortadaki ilmeği başa almam gerekiyor. Ben şöyle çevirerek alıyorum. Bakın şu şekilde döndürdüm ve sol şişime taktım. Ortadaki ilmeğim başa gelmiş oldu. Yine burada bu üç ilmeğimi birlikte öreceğim ve bir ilmeğe düşürüyorum. Şimdi bu sırada ilmek sayımız eksiliyor. Ee, arka sırada ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Tekrar şu öndeki ilmeğin yönünü düzeltmem yeterli. üç ilmeğimin üçünü birlikte öreceğim. Ördüm, bırakmıyorum. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüyorum. Ve bıraktım ilmeklerimi. Yine üç ilmeğimi birlikte toplayacağım. Ortadaki ilmeği başa almam gerek. Şu şekilde soldan girerek çevirip şişime takınca ortadaki ilmeğim başa gelmiş oldu. Ve üç ilmeğimin üçünü birlikte örüp bıraktım. Tekrar bu ilmeğimin yönünü düzeltiyorum şöyle sola doğru. Daha sonra üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha şöyle örüyorum. Yine üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyoruz. Şimdi burada iki tane ilmeğim kaldı. Şöyle soldan girerek sağa doğru kestim ilmeklerimi ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi bu sırada ilmek sayımız eksildi. Dördüncü sıra arka yüzde ilmeklerimizi eski haline getireceğiz ilmek sayımızı. Kenarlarda ikişer tane kesme işlemi yaptık. Normalde model şu şekilde ilerliyor. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. Burada üç ilmeği kesip bir ilmeğe düşürüyoruz. Sadece kenarlarda ikişer tane kesme işlemi yaptık. İki ilmeği kesip bir ilmeğe düşürdük yani. Şimdi dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir arttırıyorum. Daha sonra bu üçlü ilmeğimi tek tek düz ör, ters örüyorum pardon. bir, iki ve üç. Burada yine bir arttırma işlemi yapıyorum. Tek olan ilmeğimi ters ördüm. Tekrar arttırıyorum. Ters örüyorum ilmeklerimi. Arttırdım. İlmeğimi ters ördüm. Arttırmamı yapıyorum. Üçlü ilmeğimi tek tek ters örüyorum.
Arttırmamı yaptım. Ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters örerek sıramı tamamladım. Evet, e, modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki kendini belli etmiyor modelimiz. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor. E, İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için modelimizi kısaca bir kez daha kuralım birlikte. Birinci sıra ön yüzdeyim. Tekrar model kuruyorum. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, birinci sıra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin tamamını yine ters örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine sıradaki ilmeğimin yönünü düzeltip iki ilmeğimi birlikte şöyle kestim ve bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar kesme işlemi yapacağım. Öndeki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum ve üç ilmeğimi üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüp çıkardım. Yine üç ilmekten üç ilmek çıkardım burada. Şimdi yine kesme işlemi yapacağım. Ortadaki ilmeği başa almam gerekiyor. Bu şekilde soldan girerek çevirip sol şişime takınca ortadaki ilmek başa gelmiş oluyor ve üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bu sırada eksilen ilmek sayımızı arka sırada tamamlayacağız. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüp İlmeklerimi bırakıyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Devam ediyorum. Yine kesme işlemi yapacağım. Ortadaki ilmeği başa alacağım. Soldan girerek şöyle ilmeklerimi çevirerek tekrar sol şişime taktım ve ortadaki ilmek başa gelmiş oldu. Daha sonra üç ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar ilmeğimin yönünü sola doğru çevirdim. Baştaki ilmeğimin üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm ve ipim ayrıldı. Tekrar yapacağım burayı. Şöyle aynı ilmekleri bir kez daha örüp ilmeklerimi bıraktım. Burada iki tane ilmeğim kaldı. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum bu ilmeklerimi ve kenar ilmeğini düz olarak örüp üçüncü sıramızı tamamlamış oluyoruz. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra tek olan ilmeğimi ters ördüm. Daha sonra burada bir arttırıyorum ve üçlü ilmeğimi şöyle tek tek düz öreceğim. Pardon, ters öreceğim. üç ilmeğimi tek tek ters ördükten sonra bir arttırıyorum. Tek olan ilmeği ters örüyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. Yine üçlü ilmeğimi şöyle tek tek ters öreceğim. bir, iki ve üç. Arttırmamı yapıyorum. Tek olan ilmeği ters örüyorum. Tekrar arttırma yapıp üçlü ilmeklerimi ters örüyorum tek tek. Arttırma yaptım. Bir ilmek ters örüp kenar ilmeğini ters olarak ördüm ve sırayı tamamladım. Evet, modeli birlikte iki kez kurduk. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modelimiz anlaşılır oldu zaten. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Model ilerledikçe ve de lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Model lastik üzerinde daha şık durdu. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde koton iplerle yazlık bluzlarınızda değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.